Clio. Ekrandaki sol taraftaki gösterge motor devir saati, ortadaki hız göstergesi, en sağdaki yakıt göstergesi. Aracımızın sol sinyalini vermek için sol kolu bir aşağıya indiriyoruz. Aşağı indirdiğinizde sol sinyal yanıyor. Aynı kolu yukarı doğru kaldırıyorsunuz. Bir daha sağ sinyal yanıyor. <coughs> Sinyalle kapadıktan sonra aracın farlarını yakıyorsunuz. Aracın aynı sinyal kolu üzerindeki kolu bir çeviriyorsunuz, park sinyali farı yanıyor. Bir çeviriyorsunuz, farlar yanıyor. Aynı kolu kendinize doğru çektiğiniz zaman, yukarı doğru, direksiyona doğru kendinize doğru çektiğinizde uzun selektörler yanıyor. Aynı kolu aksi istikametinizde elinizin tersiyle ittiğinizde uzun far yanıyor. Tekrar kendinize çektiğinizde kısa far yanıyor. Aracımızın sağ tarafındaki sinyal kolunun sağ tarafındaki kolda silecek çalıştırıyor. Sileceği çalıştırmak için kolu aşağıya doğru indirdiğinizde çalışıyor. Aynı silecek kolunun üzerinde bir far yakma düğmesi gibi çalışan bir kol var. Onu ileri doğru yaptığınızda arka silecek, ikinci tur çevirdiğinizde de arka sileceğe su sıkıyor. Ön sileceği çalıştırmanızda da o kolu bir kere aşağı indirdiğinizde silecek çalışıyor. Aynı kolu selektörde yaptığınız gibi kendinize doğru çektiğinizde ya da basılı tuttuğunuzda ön cama su sıkıp çalışıyor. Daha sonra aracımızın pedal kısımlarını tanıtıyorsunuz. Aracımızın pedalını tanıtırken sol baştan veya sağ baştan demek suretiyle debriyaj, fren, gaz veya gaz, fren, debriyaj diye anlatımınıza devam ediyorsunuz. Aracımızın kaç vitesi var dendiğinde de aracımızın 5 ileri vitesi, 1 geri vitesi var. Aracımızın kaç freni var dendiğinde de aracımızda 2 tane fren var. Biri ayak freni, biri el freni. İç aydınlatma yanma yerimizde hemen başımızın üstündeki şu düğmeden yakıp söndürebiliyorsunuz. Aracımızın